Tüm dünyada hemen her alanda dijitalleşmeye dair devrimsel adımlar atılıyor. Birçok ülke özellikle kamusal ve ekonomik bağlamda blok zincir teknolojisine adım attı. Türkiye'de bu teknolojiye kayıtsız kalmadı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yaptığı açıklamada blokzincir bir girişim sistemini e-Devlet'e entegre edeceklerini ve bir dijital kimlik uygulaması çıkaracaklarını duyurdu. Yapılacak bu yenilik e-cüzdan uygulaması kapsamında çalışacak giriş sistemiyle vatandaşlar blokzincir ağında oluşturulmuş dijital kimliklerle e-Devlet'e girebilecek. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Dijital Türkiye 2023 birinci toplantısına katılan Oktay, e-Devlet'te yeni bir devrim olacak blokzincir tabanlı bir girişim sistemini, dijital kimliği getiriyoruz. E-cüzdan uygulaması kapsamında çalışacak giriş sistemiyle vatandaşlarımız blokzincir ağında oluşturulmuş dijital kimliklerle e-Devlet'e girebilecek. Online e-Devlet'ten offline e-Devlet'e geçişin, yani kullanıcılar açısından dijital bilgilerinin cep telefonlarında güvenli bir şekilde tutulabildiği bir sisteme doğru evrilerek ilk adımlarını bugün attığımız bu çalışmamız gelişerek yeni kolaylıkların kapısını aralayacak şeklinde konuştu.